Tarihin karanlık köşelerinde adı hem kudretle hem de ihanete dair fısıltılarla anılan bir adam var. Fatih Sultan Mehmet'in en güvendiği ama sonunda en ağır şekilde cezalandırdığı kişi Çandarlı Kara Halil Paşa. O, Osmanlı tarihinin ilk idam edilen sadrazamı. Peki bu durum nasıl oldu? Çandarlı Halil Paşa, Osmanlı'nın en güçlü ailelerinden birinin mensubuydu. Babası da dedesi de sadrazamdı. O da bu makamı devraldı. Devletin en tepesindeki adamlardan biriydi. Fatih Sultan Mehmet tahta çıktığında arkasındaki en büyük güç ondan başkası değildi. Hatta bazı tarihçilere göre genç Fatih'in ilk döneminde gerçek iktidar Halil Paşa'nın elindeydi. İstanbul'un fethine giden süreçte Halil Paşa çok kritik bir rol oynadı. Orduyu destekledi, lojistik düzeni kurdu, kuşatma için gereken mali kaynakları sağladı. Ama tam da bu noktada işler karıştı. İddialara göre Halil Paşa Bizans'tan rüşvet aldı. Kuşatmanın yapılmasını istemedi. Çünkü Bizans ile diplomatik ilişkiler kurmuştu. Belki de Fatih'in yükselmesini engellemek istiyordu. Genç padişahın gözünde bu büyük bir ihanetti. Ancak o sırada henüz zamanı gelmemişti. bin dört yüz elli üç yılında İstanbul fethedildi. Herkes zaferi kutlarken Fatih Sultan Mehmet sessizce bir emir verdi. Çandarlı Halil Paşa tutuklandı, zindana atıldı ve kısa bir süre sonra cellat ipi boynuna geçirdi. Osmanlı'nın ilk idam edilen sadrazamı artık tarihin satır aralarında kanlı bir hikaye olarak yer aldı. Bu idam sadece bir adamın sonu değil, aynı zamanda eski düzenin sonuydu. Artık devletin mutlak hakimi Fatih'ti. Ne bir vezir, ne bir aile ona yön verebilirdi. Bugün Halil Paşa'nın mezarı İznik'tedir. Gösterişsiz, sessiz bir köşede, bir zamanlar Osmanlı'yı yöneten adamın son durağı ve hala cevaplanamayan o soru havada asılı: Halil Paşa gerçekten bir hain miydi? Yoksa bir imparatorluk uğruna feda edilen bir güç müydü?